Kaç vuruyorsun artık? İyi. Atlayacak galiba. Şöyle deneyelim dümdüz. İyi, güzel çaldık. Ama yine de Ama bugün ne baron çaldık ya. Flash'ımı atmayacağım. Bütün baronları çalıyoruz ha arkadaşlar. <laughs> üç oyunda üç tane baron çaldık.
Durman lazım.
Sakinim, sakinim ama ananızı avradınızı.
Dur bakayım. Oraya T P galiba. Hayır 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 hayır. Oh. E E <laughs> O kadar heyecanlandım bu T P için ya. Ölmüş herkes.
Bizim red'i mi almış bu? Çok sinirlendim. Ah, yanlışlıkla vurdum adama.
Bunu beklemiyordu. İki, bir.
Kasa da dönüştürmeyeceksin işte kanka ya. Hadi ya, fuck ne.
Taşaklı.
Hiçbir şey olmaz.
Kanka seni bufflıyorum bak, taşıman lazım ha. Helal oğlum.
Tamam.
Baba şaku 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 şaku.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Tamam bak bana.
Speed! Penta! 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 Penta var! Penta var! Penta var! Nerede alı kim?
Aha. Kaçtım kaçtım kaçtım. Bak bak keseceğim adamı. <laughs> Okey tamam, ben bu çarın O T P'si olacağım.
Geliyorum geliyorum savaş. Hayır. Ne yapıyorsun? Ben öldüm.
Oh oh oh. Ha?
Aman aman ne diyorsun ya?
Ha?
Ne oldu kanka? Beyaz T P atamıyor musun? Ne yok ki senin tipin. Nasıl atacaksın? Atamayacaksın. Öleceksin. Ananı s-
Yes.
Yolun rayda ananı s**eyim. Yumi'yi çıkarsana içinden kodumun çocuğu, öyle dövüş benimle. Hani bana delikanlılık ayağı yapıp karşıma geliyorsun ya. Çıkar Yumi'yi içinden, ben gireyim içine, bakalım ne oluyor. <laughs>
Sylas ne tarafı yürüdü bilmiyorum valla.
Hı?
Daha geliyor olabilir. Ben bota Sylas.
Manam yok.
Umarım buraya gelme değer ya. Shaco burada değil mi?
<laughs> Lan ne ezik adamlarsınız ya. Allah'ın ezikleri siz ya.
Oo hocam. Terbiyesiz hareketler gördüm. Bak bak. <laughs> Adamın üstüne geri gideceğimi biliyorum ya. Ölme lan. Ölmeyiz böyle bir şey herhalde.
Hayır, hayır. Belki emcüklüyor beni. Belki emcüklüyor beni, kurtar.
Var mı daha?
Abi sinirlenmiş ya.
Ba- daha var mı? Gel buraya, gel gel. Nereye gidiyorsun?
Gacımın, gacımın.
Selamünaleyküm.
Nereye gidiyorsun? Korkunç oynadık ya. Visak. Of.
Lan ah. Korkuttu ya beni.
O ne oğlum, neye öldüm ya?
Yeah!
Aa doğdum lan.
Aa doğdun mu? Oğlum Burak seni doğurttum kanka.
Öngörüler kapandı.
Deniyorum ben. Denemiyorum ben.
Hello.
Gülmeyin chat. Gülmeyin işte ya. Gülmeyin. Bir kere de gülmeyin. Ya bir kere de gülmeyin chat. Bir kere de gülmeyin yani.
Hayır. Ulan malım. Ben malım bu arada.
Şampiyonlar yediğinden daha fazla yer. Dikkatli olmamız lazım. Eee takım.
Ah. Şöyle bir şey yapacağım. Hop. Onu da C C'ledik. Hadi yallah.
Ha?
Çok saçma.
Oo, oynadık oraya ama fark ettin mi?
E reset. Evet. Bir reset daha. Bir reset daha.
Oh, ne oluyor?
Ne oluyor? Bir tane daha.
Bu ne? Bu ne?
Of, fena girdik. İleriye triple attı. Güzel oldu bu fight bize. üçe iki gayet iyi.
Eyvah. Hayır. Abi bu nasıl hız lan? Bu hıza bak. Bu hız ne? Bu aptal Ivern'ın Daisy'sinin hızı ne?
E nereye gidiyorsun? Sen de suratıma bakıp durma, atacağım şimdi ultiyi kafana ya. Bu da suratıma bakıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir oyunun içindeyiz ben anlamadım ya. Seju oynuyorum, adam suratıma bakıyor benim.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?